Merhabalar arkadaşlar. Tabii ki de beklenen geldi. Brawl Stars. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyoruz. Güncelleniyor değil mi şu an? Herhalde güncelleniyordur. Hadi be, uzun. Bu arada hiç girmiyorum. Ne oldu? Ne bitti? Gerçekten. Ay, bir dakika. Bir burada kamera falan var. Bu ne? Ne oluyor? Bir dakika. 21. sezon gelmiş. Abi durun.
I'm only here for the trophies.
Anam, bir durun. Oha. Oğlum, mega kumbara ne? Bir durun be. Bir yeni geldik. Ne oluyor? Bu ne? Üstünde kod var bunun. Allah Allah. Dayı, ne oluyor? Anlarız anlarız. Bu niye? Aa, internet kapalıymış. İnterneti açtık. Bakalım. Bilmiyorum şu an. Ya ben bağlantıyı açtım. Kesmedim ben bağlantıyı. Lan az önce fotoğraf değişikti. Ana. Oğlum. Tövbe. Ne oluyor dayı? Euzubillah. Arkadaşlar, nereye geldik ya biz? Bu oyunda böyle bir şey yoktu. Aa, Star Park falan yazıyor.
Kapat.
Ne diyor? Star Park falan diyor. Continue, tamam. Hiçbir şey anlamadım zaten. Ha, ne oldu? Brawl Stars güncelleme gelmiş. Bu ne dayı? Onu.
Ana.
Ses açalım bir de. Star Park.
Sen anlat.
Ay, ne oluyor?
Bunlar ne dayı?
Ben de gerçekten bilmiyorum. Nereye geldik biz? Sistemine geldik abi buranın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Dynamite.
Oğlum, canım ne olduğunu biliyor musun? Abi.
Anam, her yer patladı.
Elmaslar. Hı. Time quarter mı? 000 dedim. Aa, değiştirebiliyorum. Bunun tarihi mi yazıyor? Ne yazacak ya?
Doyum tarihi.
Aman ne yazarsan. Yani dayı bir şey göremiyorum. Bir durun. Ya ben ne yapayım ya? Bu tarihteki yere girelim abi. Tamam bir dur Seytan. Çık ya buradan. Bir şey yok abi burada. Ya dayı çık çık, anladık, elmas buldum. Tamam. Çık, istemiyorum ben. Arkadaşlar Supercell ID'den bazı mesajlar gelmiş. Oğlum oyun ne kadar değişmiş. Bu neydi? Ya ben sizin arkadaşlık isteğinizi ne yapayım? Kaç ay önce atmışsınız Allah'ım. 2 hafta önce abi, reddet. Ne yapayım ben sizin arkadaşlık isteğinizi ya? Abi çok güzel bir isim ya. Bilinmeyen isim adamın adı. Şu mega kumbaraya gireceğim. Mega kumbara ne? Dayı bu ne? Bir mesaj göndereceğim. Arkadaşlar önemli bir şey oldu. Videoyu kapatıyorum.